Herkese selamlar canlarım. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakmayın böyle giriş yapmama. İnanın kırk dört kırk beş saattir uykusuzum. Yani sıralamada güzel bir yer edinebilmek için arkadaşlar uyumuyorum, uyumuyorum, uyumuyorum ve rank kasmaya çalışıyorum. Umarım en iyi yerlere geleceğiz arkadaşlar. Bayağı bir toparladım sıralamayı. Her neyse bugün yan hesabımızdan oynayacağız ama arkadaşlar ne yapacağız? Sıralamada, sıralamada diyorum özür dilerim. Bayrakta rütbesi en yükseklerden bulacağım ve lobisine gireceğim. Bakalım tepkileri neler olacak. Onlarla maçlar oynayacağım. Bakalım neler yaşayacağız. Sohbet olur, muhabbet olur, maç olur, win olur, kan olur, gövde olur, her bir şey olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve izlemeye değer olduğuna eminim. Ve bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Bu aralar trendlerde ikiye üçe kadar çıkıyoruz ve bu beni çok mutlu ediyor kanka. Hatta ve hatta hepinize tek tek keşke teşekkür edebilsem. İyi ki varsınız. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Çok uzatmayacağım. Boş yapmayacağım. Aslında boş değil. Dolu dolu içim. Keşke konuşsam. Şu gözlerim hala şuradaki damar bile gitmiş artık. Hani diyor ki Cihan uyu. Cihan uyu yoksa cici olacaksın diyor arkadaşlar. Benim hatırıma, şu gözlerin hatırıma videoya bir like atın, bir yorum atın, bir de abone olmayan arkadaşlar çok fazla var. Kankam lütfen bir abone ol, beni mutlu et. Hadi videoya şimdi geçelim. Hepinizi seviyorum. Keyifli seyirler. Bakalım ne bekleyecek bizi. Evet arkadaşlar şimdi giriş yapacağım ve Fatih Ligi'nden bir takıma giriş yapıp oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Ama bunlar hep Arabik. Ben bunu Arabik yapmıştım. Bunu Türkiye yapayım arkadaşlar. Sunucu Avrupa, okey. Dil Arabik, dil Türkçe. Tamam. Yenilendi. Yüksek lig bulacağım arkadaşlar. Yüksek ligli birine gireceğim. Evet bakıyorum arkadaşlar, ligi yüksek bir arkadaş arıyorum. Buraya ligi yüksek birisi atar mı acabasını düşünüyorum şu an. Aha bir tane bu, bu ligi yüksek.
Aha mezarcı.
Selamünaleyküm kardeşim.
Oha abi. Cihan abi yayında mısın?
Değilim kanka ya. Oğlum rank kasıyordum tamam mı? Dedim ki ya one man squad çekeyim dedim. Ya bootcamp'a atlıyorum bebeğim.
Abi.
Ya adamlar gelmiyor.
Evet.
Bootcamp bomboş.
Abi gelmiyorlar yani. Abi ben şu an dur başım abi başım döndü, Allah çarpsın başım döndü şu an.
Herkes rankta.
Cihan abi benim yaşım yirmi altı abi.
Hay maşallah.
Hani çok şükür şu oyunda da az buçuk çevrem var abi. Ama bilmiyorum ben şu an çocuk gibi böyle kalbim hızlandı.
Aha.
Ben böyle videolarda görüyorum hani mezarcı rastgele bayrak dolanıyor falan diye.
Evet.
Ben şu an cidden başıma geldi. Hani ne bileyim videolarda duyuyordum sesini. Şu an böyle birden duyunca hani dediğim gibi abi bir elim ayağım titriyor şu an.
Böyle şey oluyor değil mi?
Hani insan seviyor, saygı gösteriyor, değer veriyor tanımadan.
Ee, evet. Evet bir de şey oluyor değil mi kanka, böyle hani ya hani ben heyecanlanmam yapıyorsun ama geldiği zaman cidden beklemediğin bir şey. Bir anda heyecanlanıyorsun ister istemez. Ama nasip kanka, bir gün bir yerlerde bir şekilde karşılaşabiliriz.
Ondan ghostçulardan
Bu çok güzel bir şey. Bir şey söyleyeyim mi bu arada?
abi uçan mı abi?
Ee, kaç kırk dört saat kırk beş saattir hiç uyumadım. İnanır mısın?
O Neden abi?
Tam kırk beş rank kasmaya çalışıyorum. Bir de eksi yedim. İlk gün birinciliği aldık, salmadık salmadık. Yani
Biliyorum abi, ben yakından takip ediyorum.
aynen. Biz hesabı kastırtmadığımız için kanka mecburen kasmak zorundayım tek başıma. Çünkü koskoca bir mezarcı hesabı. Ya arkadaşlar kurdum, onlarla kasıyorum falan ama çok problem yaşıyoruz.
Kesinlikle.
İnanır mısın? Bizi sol tarafta ismimizi gören insanlar, e, bizi sevenler de çok fazla ama illaki bizi kıl kapanlar da var kanka. Yani win alamadığımız zaman eksi yiyoruz. Ve bu beni çok üzüyor. O yüzden yediğim eksi toparlayıp tekrar böyle liderliğe çıkmaya çalışıyorum. Bu benim yan hesabım.
Biliyorum biliyorum Cihan abi, biliyorum.
Aynen. O yüzden bir şey yapayım dedim.
Yani
Yani böyle bir gireyim, bir video çekeyim dedim kanka. İyi olur diye düşündüm.
abi o da olmak zorunda. Tabii ki bir yandan rank kastığın gibi abi hani YouTube'a da tutman lazım. Şey yapman lazım abi haliyle.
Kesinlikle.
Hani sonuç itibariyle oraya ekmek teknen günlük bir video iki video çıkmak zorunda yani.
Ve bir şey itiraf edeyim mesela, bu sohbet muhabbet gibi oldu da bir şey itiraf edeyim sana. Mesela son dönemlerde çok fazla şey var kanka. Hani like sayısı çoğaldı. Eskiden trend onlara gelemiyorken şimdi trend iki üçlere çıktık. bire yakınlaştı.
Abi trend iki, ikiler, birler, üçler görüyorum abi.
Aynen.
Yani bir- Allah belamı versin, senin yerine mutlu oluyorum.
Ben de öyle, inanır mısın?
Trend on
Dün gece üçten sabah altıya kadar son iki videomun bütün yorumlarını tek tek okumuşum ya. Tek tek. Mükemmel derece güzel bir şey.
ne?
Seninle bir maç atalım mı kanka?
Abi çok abi çok isterim, yemin ederim var ya.
İstersen birini daha, yani iki kişi daha alalım. Oto eşleşmeyi aç. Bu arada ben sana U C gönderdim. İstediğin kasayı falan aç. Yeni bir çark geldi. Onu da dene istersen.
Abi ya. Abi ne gerek vardı? Yani yanlış anlama abi, hani seni seni
Yok kanka bir şey söyleyeyim mi? Ben, ben, benimle eskiden dalga geçiyorlardı. İnan gerçekten tınlamıyorum. Çünkü birileri benim burada videomu izliyor değil mi? Eren, birileri benim videomu izliyor, keyif alıyor.
estağfurullah abi.
Ekstra bir şey yapmadan ben para kazanıyorum keyif aldığı şekilde. Onlar bana destek verdiği için. Ya ben oradan bir kazanç elde ediyorum. Devlet olan vergimi ödüyorum. Tabii ki de izleyicilerime denk geldiğim zaman bir şey hediye edeceğim kanka. Hani en kolay bunu verebiliyorum, anladın mı?
Ya Cihan abi ben
Çok hızlı tık tak.
ben abi ben sana gelip mezarcı abi U C mezarcı abi U C diyen kitleden değilim ki.
Aa kanka şöyle bir şey söyleyeyim. Bak öyle kitleyi de çok seviyorum biliyor musun?
Yani sen
Çocuk kanka mesela çok küçük yaşta babasından ailesinden vallahi isteyemiyor. Sen isteyebilir misin küçük bir çocuk olsan? Baba bana ucu aldı, hadi on iki yaşındasın. Ama be- beni gerçekten ha ha abileri benim ve evet, ben benden çok rahat istiyor çünkü biliyor onu kırmayacağım.
ya oyun platformunda tabii ki oyundaki abileri sensin. Oyun abisi sensin o insanların.
İnanır mısın? Bu sezon belki beş yüz elli tane I D'ye tek tek göndermişimdir. Böyle hep oyunda karşılaşmışımdır ya. Hani bu mükemmel derecede güzel ve ben seviyorum, mutlu oluyorum. Zamanında dalga geçiyorlardı. Üzerimizden prim kasıyorlardı ama inan umurumda değil kanka. Her şeyin hayırlısı. Allah neyi nasip ettiyse o yaşanır, o devam eder. Hadi maça başlayalım kanka. Biz konuşursak çok uzar. Ben video atacağım bunu daha YouTube'a.
Aynen.
Al kalbim hızlandı yemin ederim.
Hı.
Cihan abi üç bin iki yüz beş U C oldu.
Efendim. üç bin iki yüz beşte mi? Ee, ben sana kanka sekiz bin dört yüz daha atıyorum. Ee, dur.
Cihan abi atma.
Yok kanka.
Cihan abi lütfen atma lütfen.
Dene şansını. Ya, kankacığım bak inan ben çok mutlu olurum. Beni mutlu et ya. Bırak sal beni ya. Sana ne? Gel seninle bir oyuna girelim. Ben sana bir sekiz bin kusur dokuz bin daha U C gönderdim. on üç bin on dört bin oldu sende. Onunla çıkışta çıkartırız çarkı. Çıkıncaya kadar, tamam. Hatta dur lan dur.
Tamam Cihan abi nasıl istersen abi.
Bak bakayım bakiye geldi mi?
Cihan abi şu an üç bin iki yüz beş.
Ya şey oldu, sitede app'inden gönderiyorum. O sitede I D'ni yazıyorsun bazı çok miktarlarda. Ee, o şekilde geliyor. Şimdi yüklenir.
Ha, anladım abi.
Hani direkt kodla yapamadığım için.
Tamam abi ben lobiyi sana vereyim abi.
Olur kanka. Yok o, senin ligin yüksek. Senin de kalsın kanka. Daha iyi. Ulan bu arada lobide kimse gelmedi kanka.
Hadi.
Bayrak atmıştım, ben bayraktan geldim.
Ha, aynen abi. Atayım mı abi bayrak eşleşmem gelsinler.
Değil mi? Ya sen bilirsin, hiç fark etmez.
Sen ne diyorsan onu yapayım abi. Erangel mı açayım bu arada?
Aynen, gelmedi mi Uce?
Yok abi. Vallahi gelmedi Cihan abi.
Yok kanka.
Abi olsun be. Sen geldin U C'ye ne gerek var abi yani.
Ya kanka ama şimdi M dört alacağım.
Senin gelmen
Eline M dört alsan en azından M dört ile devam ederiz dedi şimdi.
Cihan abi senin varlığın yeter ya.
Eyvallah kanka.
Cidden varlığın yeter. Abi seni çok çok seven bir tane arkadaşım var.
Çek kanka, varsa çek, hiç sıkıntı yok.
İşte şu an oyunda değil sorun orada.
Aga be. Neyse yarın videoyu izler kanka, aga be der.
Oyun- Ha, açacaksın mı abi?
Atarım atarım.
Ya abi.
Hatıra kalıyor böyle şeyler, ben seviyorum kanka.
Abi çok iyi olur yemin ederim çok iyi olur.
Başlayalım mı kanka biz? Bir maç girelim. Livik yapma, Erangel yap istersen.
Olur.
Ya da ya da Sanhok da olur.
Aynen abi sen sevmiyorsun.
Hiç fark etmez. Sanhok da olur. Sanhok yapalım.
Abi sen ne istiyorsun?
Sanhok yapalım kanka.
Tamam bitti mi oldu mu abi?
Aynen kanka, oraya yapalım seninle. Başla kanka. Şansımız bol olsun. İki tane de güzel güzel bir insan gelirse mükemmel olur kanka.
İnşallah abi. Sen ne şans olur ya. Abi şansımıza gelir inşallah. Şi- Benim şansıma sen geldin bu saatten sonra e-sporcu bile gelir ya.
Gelir gelir. Oo uçak reis adamsın sen.
Dört numara oyundan düştü.
Aynen aynen büyük ihtimalle. Kanka şu üçlü hangarlarla Mustafa yetiş bize kanka, atlasana arkaya bootcamp'e kanka, bize destek ol lütfen.
Telefon bir açılırsa geliyor. Oyundan attı beni.
Tamam.
Ah geldim.
Tamamdır reisim.
Selamünaleyküm.
Eyvallah reisim.
Aleykümselam.
Allah Mustafa reis ölmezsek.
Yarım saattir oyundayım. Vallahi sizi bilmiyorum da ben ölmezsem sizin yanınıza gelirim.
Hadi inşallah bakalım. Ölmeyek o zaman.
Benim telefon tabut
Bir gitti. Önüm dolu.
botkama direkt girmiyorum da dibinde dolaşıyorum, haberiniz olsun. Girersem merak etmeyin.
Victor lan bu. Önümde biri var kanka, destek var mı? Dışarıda bak şurada.
Düşman görüldü.
Geliyorum.
Görüldü.
Dikkatli ol kanka.
Geldim canım. Geldim.
La öldüm ben. Bayıldım. Niye bayıldım?
Aga be.
Yüksekten düşerek harita yüklenme
Kanka nasıl düştün ya?
böyle o kadar.
Anca beraber kanca beraber. Ama sen sen çok sür sürüklenme istersen. Ulan hep burada bir buggy olur. Gelmiyor. Çıkmıyor atla.
Kanka Allah ne verdiyse koşuyorum valla.
Senin sesin bir tanıdık geliyor. Sen nerelisin ya?
Antalya kardeşim sen.
Ben Ankara. Abi bir numara yetişti.
Geldim geldim kanka, dedim seni bırakmayacağım diye.
Allah razı olsun.
Sis varsa kanka atın. Kanka buraya first aid attım.
Bilmiyorum.
Onu ver arkadaşa, o da bassın.
Aldım.
Teşekkür ettim.
Can alsın alsana.
Ha şuraya, şuraya indim. Burada düştüm durduk yere.
Bas kanka bas. Ya cihazdan kanka ya. Kıyamam vallahi kıyamam. Yaş kaç reis?
Ben yirmi bir.
yirmi bir mi?
Hı hı.
Vay vallahi büyük geliyor ha ses. Gidelim bootcamp'e kanka yargı yargı. Kanka hiç vuramadın mı? Çok uzaktan atıyor, çok göstermeyin kanka. Tamam. Ben bir şey var.
Abi Red Dead atma şansın var mı?
Var.
Teşekkür ederim abi.
İyi bir bey. <laughs> Sıkıntı.
Abi çok kötü yerdeyim.
Hadi.
Abi iniyorum bir tık.
Tamam çıkabilirsin kanka oradan, sana bakmıyor.
La senin orijinal hesap mı bu?
Ay çaldım kanka galiba da gerçek kusura bakma.
Ha. dört x vereyim mi?
Gerçek. Yok kanka lazım değil o.
Aa,
Vallahi hayattaki bütün şansımızı burada kullandık abi.
ya, ya,
Hayır bitirme ya, bitirme ya. Lan. Kanka be cover'dayım kanka.
Ay abi ben aşağıya oynamıştım.
Yukarı oynadı kanka.
Gelmeye yetişmeye çalışıyorum bir dakika. Biri arkamdan vuruyor. Gelme bu tarafa.
Kanka tam Mustafa canını bas.
Kanka.
Canını bas Mustafa alacağım ben.
Canını bas ondan sonra gel abi istersen.
Sen canını bas kanka.
Ve ben dibindeyim zaten.
Karşımızda da var abi. Sağ alttan geliyormuş. Bizi korusana Rush.
Vay baba
Arka geldi abi.
Ay cana bak.
Sol çapraz.
Şurada.
Eline sağlık şöyle. Aga abi bu tayfa bir daha atlayak mı ya?
Adamı öldürdüm abi.
Çok killendim, adamlara vurmak istiyorum hepsini ya. Ne vurdun mu? Okay.
Help.
Ben dörde reload attım dedim.
Dur ben de öleyim de.
Arkada ay.
Arkanda abi solunda.
Sağlık olsun abi. Gel tekrar bir daha.
Bak ben de öldüm ya.
Eh, Faysal hoş geldin.
Evet abi.
Bir Erangel'imiz var mı ya? Erangel Erangel döner kanka.
Hoş buldum. Selamünaleyküm.
Bitki modu bak net.
Bitki modu mu abi?
Evet net. Erangel'de. Ben araba sürerim, siz vurursunuz ha.
Tamam abi.
Tamamdır.
Başlıyor mu abi o zaman?
Okey hazırım. Abi Georgopol'a atlıyorum. Uygun mudur?
Uygun abi uygun.
Abi istedim.
Oo yine bizi temsil ediyorsun B-Bey. Tam reis burayı temizliyoruz. Güveniyorum size. Bir sürü takım var ama hepsinden daha iyiyiz kanka. Hiç korku yok. Bu takım üf.
Çünkü oyunda bir Ankaralı var.
Uy.
Açılır.
Geçen maç öldük ama kanka.
Ya geçen maç bitirmedi.
Kanka hangarlar bir kalabalık, inanamazsınız.
Yanıyorum. Çok kalabalık ya abi, silah yok.
Hangarı boş.
Şurayı oynayayım mı abi?
Oyun oyna, rahat oyna kanka. Ben önden oynayacağım, ben bunda hesapla.
Hangarı boş ver, silah bulamadım.
Çok iyi.
Abi.
Abi silah olmayan varsa söylesin.
Ha. Burayı çıkartmazsak oynarız.
Cihan abi M dört istiyor mu?
Kanka gerek yok, siz oynayın onu. Şivas arkadaki loot'ta D P var. Al istersen onu. Ben sana mermi atıyorum.
Ay onu alırım.
Attım buraya, al mermiyi öyle git. Helal kanka, geldim.
Tamam abi.
Abi ikinci.
Geldim kanka. Geldim, önünde de var senin. İçeriye flash atıyorum kanka, direkt girelim, tamam. Gir kanka.
Yanındayım abi, geldim.
Kör oldu çocuk. Tamam, burası temiz.
Eline sağlık abi.
Hala bir takım daha var önümüzde. Burada bak silahlar var. Nasıl ya? Şurada adam var, vursana.
Abi siz
Şivas.
siz çatışıyorsunuz, ben de tabancayla bir sağa koşuyorum, bir sola koşuyorum.
Nerede abi?
Adamlar şey yapmıyor, beni tınlamıyor.
Vuracağım Şivas ben de. Helal. Kanka bu adama headshot vuruyorum vuruyorum ölmüyordu ha. Bak bunun içine bineceğiz kanka.
Hadi gidelim bakayım.
Binin gelin hepiniz. Herkes gelsin beygan. Burada adamları vuracağız ve ne yapacağız? A V M için mermi toplayacağız, tamam?
Para toplayacağız. Aynen abi.
Para toplayacağız full. Kanka toplayın yerdeki her şeyi.
İnşallah abi.
Kanka ortaya, burayı koruyun kanka siz. Birinize A V M alacak kadar kanka topladım tek başıma. Silahlarınız var mı? M dört falan çekeyim mi size?
dokuz yüz
Ne yapalım?
M iki yüz kırk dokuz.
<clears throat> Cihan abi sen kendine A V M al istersen abi.
Harbi mi?
Aynen abi. Ben de e, dört bin sekiz yüz var. M dört kit falan alayım abi takıma.
Okey kanka valla.
Dur ben de vereyim de. Gel bir şeyler al. Üf, Ferrari çekti abi.
Ha, havada havada geklik gibi ağlamasınlar seni bak.
Abi ne tarafa gidiyorsunuz?
Sen nereye istersen kanka. Keklik gibi ağlayacaklar seni havada, haberin yok kanka.
O genelde tam tersi oluyor abi. Bizim yer...
Kanka bak burası dolu, orası da dolu.
Ay. Abi sol ev.
Nereye alalım? Sprey atın, sprey atın, sprey!
Buradan da bu.
Önümüz sprey! Yapıştır Allah ne verdiyse. Ya hak. Vurun onları, vur vur bak, hadi bakayım. Hadi bakayım.
Çekin o kili.
Can abi eve girenlerin canları yok.
Mermim yok.
Kanka canları yok da benim de canım kalmadı. İyi bir beyin de canı yok.
Oy.
Oyun ligi yüksek ya.
Abi şuraya dur da mermi at.
Abi beş elli altı atıyorum aracın yanına elli tane.
yedi altmış iki var mı kanka? kırk elli tane.
Cihan abi kırk dokuz tane var abi, salayım mı?
Abi bende dört tane boşta var.
Olur, iyi olur kanka.
Boşta.
Tamam abi. Drop önümüzde evin yanında hemen hemen abi şurada bir yerde.
Yakın yakın kanka.
Watch out!
Bir tık daha
Ya buraya dur istersen.
Önümüzde adamlar var.
ileride abi.
Adam var.
Sprey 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 sprey.
Marked a location.
Önümüzde sprey. Allah ne verdiyse, Allah ne verdiyse.
O düştü abi.
Allah ne verdiyse. Hasta ama.
Temiz abi ikisi de.
Bir kanka bak rush atıyoruz bak valla. As ligi uğraşke. Dolu bura. Dolu.
Abi kapılar açık. Dolum.
Planör ne yapıyor lan burada?
Planör mü? Oo.
Oğlum bu planörü bura.
Abi.
Hayatım boyunca ilk defa böyle bir şeyle karşı karşıyayım ha.
Abi bunu nasıl sokmuşlar buraya?
Kanka bunu imkansız bir şey, bunu buraya sokma. Bence ee...
Abi oyun eve mi attı abi bunu?
Benzin alayım mı benzin?
Kanka.
Abi patlarsın ha.
Yok be, az geri çık.
Tamam diyor.
Yok kanka ben sıkıntı bu ya. Rabbim ya bak abiler, canlar bak bundan bir daha hayatınız boyunca göremezsiniz bak. on beş yıllık oyuncuyum, ben ilk defa görüyorum.
Abi ben nefes alıyorum şu an.
Beni şöyle bir çek abi la.
Ben...
Abi <laughs> bir şey söyleyeyim mi? Biz hiçbir şey yapmayı bak burada pussak gelen herkes onu dener anasını biz vururuz hepsini. Şu ağaçtakini yıpratamadım.
Abi arabayı ben rush atayım yanına.
Bence kanka şu an değil ya.
<laughs> Abi rush atılacak adam değiller.
Şimdi şimdi arabayla, şimdi arabayla. Arabaya toplan, arabaya toplan. Ben sürerim.
Siz gidin. Ben cam bas.
Hayır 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 olmaz öyle bir şey yok, atla. Mustafa Reis atla.
Cam bas.
Atla atla Mustafa abi atla.
Cam.
Reis hadi.
Da duramam. Abi durun. Benim telefon o kadar hızlı değil. Dur ha.
Tamam kanka adamsın.
Dur.
Can abi kamyonla mı oynayacaksın abi?
Dur dedim.
Yani kamyondan mantıklı geliyor kanka. Şuradan.
Bomba yok çünkü abi hiç.
Marked a location.
Acele etmeyin, çıkmayın çok.
Alan dışılar zaten ki.
Abi de tek tim bunlar değil.
Abi göstermeyin sakın. Bunlar bak pencerelerden vuracak sizi. O kulübe çıkacak bu arada.
Abi kulübe.
O kulübe çıkacak kanka.
Tuttum onu. Abi nak.
Eline sağlık.
Film çektim abi. Abi sağ altımız var yalnız. Benim vurduğum başka tim alana düştü.
Watch out! Watch out!
Eline sağlık kanka. İyi yerdeyiz bu arada.
Eline sağlık abi. Can abi şurada var
Watch out!
Kanka bir dur çocuk, bir dur.
sanki.
Arabayı patlatsana kanka. Çok iyi. Hepsi koşacak bize kanka.
Abi şurada şurada.
Watch out!
Nerede?
Ağacın arkasında. Ağacın arkasında burada.
Marked a location.
Şu ağacın arkası mı?
İndirdim. İndirdim. Bu arada yoldan tutuyorlar.
Öldü abi. Can abi kulübeyi arkaladım bu arada.
Tamam kanka. Orada kal istersen. Oradan inecekler. Alan dışısın bak, dikkat et. Ay kankam o nasıl bir vuruş. Acele etmeyin abi. Acele etmeyin.
Can abi çektim diyorum.
Hepsi koşacak size.
Evin balkonunda.
Abi arkanda var, arkanda abi, abi geri gel. Abi o ağacın arkasında o da gelecek. Hepsi gelecek çocuklar. Win'i aldık. Elinize kolunuza sağlık. Hiç sıkıntı yapmayın. Alan öldü gitti bak. İşte bu kadar. Win'i hepsi.
Helal olsun.
Bak bunlar çocuklar sıralamadaydı ha.
Ah be.
Şu Anubisler falan var ya, sıralamadaydı.
Aa, abi tanıyorum tanıyorum. Kili kaldırdı bu arada. Kil gitti ya.
Vallahi sağlık olsun.
Roma'ya vurmuştum.
Bak sana en az on beş yirmi puan verir kanka bence. Yani bence takımı yönettik. Güzel oynadık arkadaşlar. Yanlış anlama yani e, as arkadaşın ligi. Bu arkadaşlar altın, elmas. Hani onlara rağmen buradan güzel bir win çıkardık. Sıralamada çocuklar da vardı. Hiç sıkıntı yok. Vura vura geçtik. Kanka vallahi elinize kolunuza sağlık. Çok iyiydi ya. Vallahi.
Eline koluna sağlık abi.
Afiyet olsun abi, ne demek.
Ne demek reisler. Bu bir video. Yarın nasipse atacağım. Yarın değil hatta bugün saat on bir gibi gelir diye düşünüyorum.
Evet abi.
Oraya bir yorum atarsanız beni mutlu edersiniz.
Abi yorum ne kelime.
Eyvallah. Var mı mısınız? Ben kaçıyorum. Bu arada e, şey e, Rush hala kontrolde gelecek. Hiç şey yapma, tamam mı?
Yok abicim olur mu öyle şey? Düşünmen bile yeterli.
sekiz bin dört yüz daha gelecek. Aç bana, ben seni ekleyeyim. E, sen bana yazarsın hani abi şu çıktı bu çıkmadı diye. Dur ben seni kabul edeyim.
Tamam Can abi kabul e, ben sana attım abi.
Tamam kanka, kabul ettim. Yani iyi bir bey ve Mustafa, size de çok, çok teşekkür ederim vallahi.
Tamam abi.
Sağ olun, var. Güzel bir e, hatıra bıraktık buraya.
Ben memnun oldum abi tanıştığıma.
Abim eline koluna sağlık.
Ya kusura bakmayın, çok konuşmamış olabilirim. Yani kırk iki kırk üç saattir uykusuzum, belki kırk dört saat oldu. Özür dilerim. Bir kusurum olduysa affedin.
Aynen abi. Estağfurullah abi.
Evet.
Estağfurullah.
Memnun oldum abi tanıştığıma.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Hadi Allah'a
Can abicim
Görüşürüz.
emanetsiniz.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet ol abim benim.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Cansın dostum benim. Görüşürüz.
Sen de abi.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, muazzam derecede güzel bir maçtı. Ben çok eğlendim. Keyifliydi ve güzel bir sohbet, muhabbet oldu arkadaşlar. Ben böyle sohbet muhabbetleri seviyorum. Yani izleyicilerimle birlikte e, bir böyle oturum yapmış gibi olduğumuz zaman, yorumladığımız zaman benim çok hoşuma gidiyor. Sizlerin de hoşuna gittiğine eminim arkadaşlar. Beni sevip destekleyen herkese teşekkür ederim. Yani zaten şu gözlerimden belli oluyor arkadaşlar. Gerçekten kırk üç saattir net olmuştur diye düşünüyorum. Yani vuracağım kafayı, yatacağım üç dört saat sonra yine rank kasacağım falan filan. Ama beni destekliyorsunuz. Trendlere giriyoruz. Beni destekliyorsunuz. Mükemmel şeyler yapıyoruz. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Bir başka videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Elimizden geldiğince her gün video atacağız. Ama on birde olmazsa bile ilerleyen saatlerde olur. Bazen render'da problem oluyor. Bazı sıkıntılar oluyor. Bazen editör ee, gelmiyor. Şaka şaka arkadaşlar. Ee, sağ olsun Solace ve e, Semih elinden geldiğince çalışıyor arkadaşlar. Hatta son introları gördüyseniz bence mükemmel derecede güzeldi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Bir başka videoda görüşürüz kankam. Bay bay.